Bu arada şunu da bil. İlk seni seviyorum derken dudaklarım titriyordu. Ama fark etmedin. İyi de oldu aslında. Yalan söylüyorum sanacaktım belki. Cesur değilim. İçten değil ya da. Ne bileyim. Sanacaktım bir şeyler. Her neyse ne işte. Çünkü ilk kez sevmiştim. O zaman söyleyemedim. Şimdi bil istedim. Seni seviyorum derken dudaklarım titriyordu. Sahiden bitti mi derken sesim. Bilmeni istediklerimi yazarken parmaklarım titriyordu şimdi. Bir yalvarış değil bu. Yalnızca oku ve geç. Sadece bil istedim. Ne kadar zaman geçerse geçsin, seni hala titreye titreye seviyorum.